Nedir şikayet teyzeciğim?
Bana teyze demeyin. Şikayetim bu.
Hekimoğlu derler onun adına. Kurban olsunlar onun boyuna posuna. Yunan heykeli sanki saçı, sakalı, gözleri. Kim onun hastası olmak istemez ki? Şu anda karşımda tam böyle dişi bir Hekimoğlu görüyorum.
Aa.
Bak aynı.
Anne. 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 Anne.
Demek kadın şizofrenmiş ha?
Yani diyorsun ki kadın şizofren olmasaydı ilgilenmeyecektim, öyle mi?
İlgilenmeyecektim tabii. Picasso'nun badana boya yapması kadar sıradan bir şey olurdu bu.
Hayır! Kanımı vermeyeceğim!
Onun için ilginç olan bu defa hastalık değil, hastanın kendisi.
Kimse bana inanmıyor.
Ben inanıyorum.
Hekimoğlu yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.